yedi bin hektarda arazi toplulaştırma çalışması başlatılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen çalışmalarda gelecek yıl yedi yüz binden hektarda arazi toplulaştırma çalışmasının başlatılması ve altı yüz üç bin hektarda tescil işlemlerinin tamamlanması hedefleniyor. iki bin yirmi dört yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programına göre geçen yıl itibariyle yirmi üç virgül dokuz milyon hektar tarım arazisinin on altı virgül beş milyon hektarı ekilen, üç milyon hektarı nadasa bırakılan, yedi yüz on sekiz bin hektarı sebze yetiştirilen ve üç virgül yedi milyon hektarı meyve, zeytin ağaçları ve bağcılık için ayrılan alanlardan oluştu. Bakanlık öncülüğünde yürütülen projelerde tarım arazilerinin korunması ve etkin kullanılmasına yönelik arazi kullanım planlarının tamamlanması, toprak veri tabanının oluşturulması, erozyonla mücadelenin etkinleştirilmesi öncelikli konular arasında yer alıyor. Tarım amaçlı arazi ediniminin kolaylaştırılması, tarımsal arazi piyasasının düzenlenmesi, mülkiyetten kaynaklanan ihtilafların giderilmesi, tarımsal üretimde kullanılamayan arazilerin üretime kazandırılması ve işletme ölçeklerinin artırılmasına yönelik kurumsal ve hukuki düzenleme ihtiyacı devam ediyor. Çok parçalı arazi yapısının ortaya çıkardığı küçük tarım parsellerinin uygun ölçüye getirilmesi amacıyla hız verilen arazi toplulaştırma çalışmalarında tescil işlemleri gerçekleştirilerek toplulaştırması tamamlanan alanın bu yıl sonunda yedi virgül üç milyon hektara ulaşması bekleniyor. Gelecek yıl ise yedi yüz bin hektarda toplulaştırma çalışmasının başlatılması ve altı yüz üç bin hektarda tescil işlemlerinin tamamlanması planlanıyor.